Değerli arkadaşlarım, Allah'ın selamı üzerinizden olsun. 2 bardak irmik, bir avuç, avucumu doldurdum. Bardak şey koydum, çam fıstığı koydum. Yarım paket margarin, şey margarin diyorum, tereyağı, pardon, tereyağı koydum. Yarım çay bardağı da sıvı yağı koydum. Değerli arkadaşım, 2 bardak da irmiğim. Şu an bunları kavuruyorum. Şuradan da var, şuradan da 2 bardak, 1,5 bardak şeker. 2 değil, 1,5. 1,5 bardak şeker, 1,5 bardak su. Orada kaynatıyorum, sonra helvanın içine ilave edeyim. Bir kaşık da un koydum değerli arkadaşlarım. O da püf noktası. Püf noktası da bir kaşık da un koydum. Şimdi ben bunları kavurdum, hazırlıyorum. Değerli arkadaşlarım, sonra suyun şeyini, şurubunu ilave edin. Şurup çok fazla kaynatmak şurubu değil. Bu biraz bir iki kaynar, o şekerlerini eritsin. Başka bir şey değil değerli arkadaşlarım. Buradan da bamyam yaptım. Bamyam hazır. Afiyet olsun. Bamyamı da ne yaptım? Bamyamı da ucularını kestim. Yağımı kavurdum, yaptım. Yoğurt şeyini, soğanımı. Soğanla yağımı iyice kavurdum. İki domateslerimi, üç domateslerimi rendeledim. Çay bardağımı nohutumu koydum. En son nohut koydum değerli arkadaşlarım. Önce fasulye şeyimi koydum, bamyamı koydum. Bamya biraz pişti. Sonra nohutlarımı koydum. İki diş sarımsak, üç domates rendeledim. Hiç salça malça koymadım. Biraz da pul biber koydum. Afiyet olsun, zeytinyağlı bu. Allah'a emanet olun. İzlemeye devam edin. Burada ne var? Burada da patateslerim var. Patates ezmesi yapacağım. Patates kavurması diyoruz, ezme diyoruz. Bunları yapacağım. Bunlar da haşlıyor burada. Benim hem irmiğim de bitti, hazırlandı. Yavaş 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 değerli arkadaşlarım. Yavaş yavaş size şey yapacağım. Suyunu ilave edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlarım. Altını kapatmak zorunda kaldım değerli arkadaşlarım. Çünkü çok sıçrıyor. Bak sanki görüyor musun? Sanki açık, altı açık değil. Değerli arkadaşlarım, altı açık değil. Heh. Altı açık bırakmadım. Değerli arkadaşlarım, şimdi